Evet, linkedin nokta com adresine girerek hesabımızı oluşturuyoruz. Öncelikle hesap oluşturun kısmından Google ile giriş yapabilirsiniz. Daha kolay olur. Burada ileri diyoruz. Daha sonra burada öğrenciyim diyoruz. Okul olarak Kadıköy Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni seçiyoruz. Başlangıç ve bitiş yılımızı yazıyoruz. Ve mutlaka ve mutlaka on altı yaşından büyüğüm diyoruz. Devam ediyoruz. Burada iş aramıyorum kısmını işaretliyoruz. Daha sonra isterseniz uygulamayı indirebilirsiniz. Burada ilgimizi çeken sayfaları takip ediyoruz. Etmeyebilirsiniz. İleri bastıktan sonra hesabımız oluşturuldu. Buradan hesabımıza giriş yapabiliriz. Öncelikle size ana sayfayı göstereyim. Ana sayfa ikonuna basıyoruz. Burası bizim ana sayfamız. Yani feed dediğimiz sayfa. Burada yukarıda arama motoru vesaire var. Şimdi sırayla söyleyelim. Ana sayfa, bildiğimiz ana sayfa. Ağım kısmı bağlantılı olduğunuz kişiler. Yani takip ettiğiniz ve etkileşimde bulunduğunuz, karşılıklı takipleştiğiniz kişiler oluyor bağlantılı olduğunuz. Burada mesajlar kısmı vesaire var. Bildirimler var klasik. İş kısmı bizi şu an çok ilgilendirmiyor. Burada profilinize basarak girebiliyorsunuz. Burada öncelikle bir fotoğraf eklemeniz gerekiyor. Fotoğrafınızı ekledikten, seçtikten sonra tamam diyorsunuz ve aşağı inerek uyguluyorsunuz. Daha sonra çok önemli bir mevzu olan kapak fotoğrafını ekliyorsunuz. Bu sizin sayfanızın, profilinizin etkileşimini arttırmaya yarıyor. Burada bahsetmemiz gereken bir diğer önemli husus, şu kalem tuşuna basarak başlığınızı güncellemeniz. Burada sizi en iyi tanımlayan şeyi yazmanız gerekiyor. Örneğin içinde bulunduğunuz ekip, takım veya okul olabilir bu. Burada sektör vesaire de seçmeniz gerekiyor. Kendinize uygun şeyleri seçebilirsiniz. Daha sonra bu kısma basarak burada kendiniz hakkında bilgi verebilirsiniz. Hakkımda kısmınız var. Burayı burada yazdığımız detaylar ile dolduruyorsunuz. Örnek şekildeki gibidir. İşte deneyimlerinizden, hobilerinizden vesaire bahsediyorsunuz. Daha sonra bunu kaydettikten sonra diğer şeyler için de buralara bakabilirsiniz. Örneğin eğitiminiz vesaire buraya ekliyorsunuz.
Burada yeteneklerinizi ekleyebilirsiniz. Hangi konularda yetenekliyseniz onları ekleyebilirsiniz. Örneğin proje yönetimi gibi şeyler. Burada lisans veya sertifika eklemeniz gerekiyor. Burada alacağınız sertifikaları vesaire burada ekleyebiliyorsunuz. Örneğin bir etkinliğe katıldınız ya da bir kampa katıldınız. Onların sertifikasını buraya ekleyebilirsiniz. Ayrıca bu eğitim sonunda vereceğimiz sertifikayı da buraya eklemeniz gerekiyor. Burada veren kurumu vesaire seçiyoruz. Başlığı yukarıda yazmıştık. Verilme tarihini seçiyoruz. Sona erme tarihini boş bırakabilirsiniz. Burada medyayı ekliyorsunuz bu kısma basarak, ya resim olarak ya da link olarak. Dosyanızı aşağıya basarak kaydediyorsunuz. Şu an geri çıktım ben. Burada diğer bölümler var. Burada istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Örneğin buradan mesela şimdi e, dile ekle kısmına basıyoruz. Burada bildiğiniz, konuştuğunuz dilleri vesaire ekleyebiliyorsunuz. Örneğin İngilizce olur, Türkçe olur. Bunları ekleyebilirsiniz. Ben de mesela üç tane dil var. İspanyolca, İngilizce, Türkçe diye. Burada işte profesyonel çalışma yetkinliği vesaire ekliyorsunuz. Hatta Türkçe ise ana dil diye ekleyebiliyorsunuz. Hatta bu alt bölümden de ekleyebilirsiniz. Buraya basarak daha iyi olur. Hani bir daha o yukarıdan eklemenize gerek kalmıyor. Aşağıda bölüm açılıyor bunun için. Oraya artıya basarak ekleyebiliyorsunuz. Veya kalem tuşuna basarak düzenleyebilirsiniz. Sayfa bu şekilde. Şimdi burada yazan şeyleri de doldurursanız zaten sayfanız tamamlanmış olacak. Sadece işte gönderi paylaşmak vesaire kalacak. Burada işte ana sayfaya geliyoruz. Bu ana sayfada takip ettiğiniz, bağlantılı olduğunuz kişilerin ve sayfaların içeriklerini görebiliyorsunuz. Ve burada medya kısmına veya bir yazı yaz kısmına basarak gönderi oluşturmaya başlayabilirsiniz. Örnekte gördüğünüz gibi gönderi oluşturuyorsunuz. Bu gönderileri oluştururken belirli kurallara dikkat etmeniz ve profesyonel üslup kullanmanız gerekmektedir. Katıldığınız etkinliklerin vesaire görüntüsünü paylaşabilirsiniz. Burada işinizle alakalı olan her şeyi paylaşabilirsiniz.